Eğer benim umduğum, beklediğim şey imkansızsa... ...sen imkansızların Rabbisin. Allah'ım... ...bizi senin yardımını istediğinde... ...yardım ettiklerinden kıl. Sana dua ettiğimde icabet ettiklerinden kıl. Sana yalvardığımda kendisine merhamet ettiklerinden kıl. Sana dayandığında... Kendisine yettiğin kimselerden kıl. Sana güvendiğimde kendisini koruduğun kimselerden kıl. Senden hidayet istediğimde hidayet ettiklerinden kıl. Sana sığındığımda kendisini barındırdığın kimselerden kıl. Senden zafer istediğimde yardım ettiklerinden kıl ya.